Mahir'in yaptıklarından sonra benim dürüstlüğümü hak ediyorsun. Merak etme kızım. Oğlum da olsa bu yaptıklarını Mahir'in yanına bırakmayacağım. Onu mirasımdan men ediyorum. Bütün yetkilerini Orhan'a devredeceğim.
Arzu. Arzu burada ne işin var?
Kocamı görmeye geldim.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız? Eminim babam sana her şeyi anlatmıştır.
Evet. Anlattı. O kadının gitmediğini, hala birlikte olduğunuzu, hatta az önce odada olduğunu biliyorum.
Ve sen karşıma geçmiş kocamı görmeye geldim diyorsun öyle mi?
Yaptığın hata bu gerçeği değiştirmiyor Mahir.
Yeter. Yeter. Herkesin söylediği şeyi bana söyleyip durma. Ben hata falan yapmıyorum. Özlem'i seviyorum. Bak. Özür dilerim. Seni kırmak istemiyorum.
Keşke kırılsam, kızsam, bağırıp çağırsam. Keşke senin gibi sadece kendimi düşünebilsem. O zaman her şey ne kadar kolay olurdu değil mi? Ama yapamam. Ben bunların hiçbirini yapamam Mahir. Çünkü benim kendimden, öfkemden, gururumdan daha çok değer verdiğim bir şey var benim. Kızım.
Ben attığım her adımdan önce yavrumu düşünmek zorundayım çünkü. Keşke sen de bir an olsun bir kızın olduğunu hatırlayabilsen.
Bu olanlardan Melisa'nın haberi var mı?
Henüz yok. Ama duyduğunda ne kadar üzüleceğini bir düşün istersen. Emin ol şu an senin karşında oturmak benim için çok zor. O kadını sevdiğini bile bile gelip buraya bu konuşmayı... Ama benim kızım için yapamayacağım hiçbir şey yok Mahir. Anladın mı? Hiçbir şey yok. Ben bütün bu olanları unutmaya hazırım. Bu yavrum için yapacağım ufak bir fedakarlık sadece. Hepsi bu. Peki ya sen? Sen aynı fedakarlığı yapabilecek misin? O kadını bırakıp bize ailene geri dönebilecek misin? Sadece bir düşün. Tek istediğim bu. Karar senin.
Mahir, bu son fırsatın olabilir. Arzu'nun teklifini kabul etmek zorundasın.